yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün, bugün yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, yurdunu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğü umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Kü- Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün, sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
Yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türkiye'yi umut, sen ol çocuğum. Öndere inan, bizleri koruyan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurdunu seven sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan. Yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere inan. Sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her şeyde üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren. Her şeyi bilen, yurduna güven. Sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan. Yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan. Yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut.
Türklere umut sen ol çocuğum, bizi kurtaran öndere iman, inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güvenen sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan. Yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum, sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan. Yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere inan, sözünü tutan tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını koruyan sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inanan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, yurdunu kuran, yarın kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolunu tutan Türk umut sen ol çocuğum. Bizi koruyan, önder inan, inanan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçük büyük, yarın büyürsün. Her işleyen üstü sen ol çocuğum. Çalışan, öğrenen, her şeyi bilen, yurdunu güvenen sen ol. Nisan, yurdumu koruyan, yarın kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tutun. Türkiye umut sen ol çocuğum. Bizi kurtar, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işin üstesinden sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her işi bilen, yurduma güvenen sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan. Yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yol tut, Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her işi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, yurdunu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Bugün küçüksün, yarın büyüsün, her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan. Yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni bir yol tut. Türklüğü umut, sen ol çocuğum.
Bizi
Bizi kurtaran öndere inan.
sözün sen küçük
Sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün.
her iş
Her şeyden üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi iyi bilen, her şeyi bilen.
yurduna.
Yurdunu seven, yurduna güven, sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, yurdunu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarın kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi koruyan, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
Yurdu koruyan sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven, sen ol çocuğum. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
yirmi üç Nisan, yurdu tutan, yarını tutan sen ol çocuğum.
Eskiyi unut, yeni yolu tut, Türklüğe umut sen ol çocuğum.
Bizi tutan, öndeye inan, sözünde tutan biz, sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren.
Her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut sen ol çocuğum. Bizi kurtaran öndere inan, sözünü, sözünü tutar sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, ya, yarın büyürsün. Her işte üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen sen ol çocuğum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan, yurdu koruyan, yarını kuran sen ol çocuğum. Eski unut, Türkiye, Türkiye umut sen ol çocuğum. Bizi koruyan, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her, her iş üstte, üstün sen ol çocuğum. Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum.
Ne mutlu bize tüm çocuklara, atamızdan armağan yüzüncü yılda. Yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, kalplerde umut, gönülde sevda. Ne mutlu bize tüm çocuklara, atamızdan armağan yüzüncü yılda. Atamızdan armağan yüzüncü yılda.